Ve baktığımda arkadaşlar ne diyor? 3 üssü 5 üssü yönünde uzanan kalıp zinciri. Ne demiş? Karşısına gelecek yeni zincir 5 üssü ucundan 3 üssü ucuna doğru kesintisiz olarak sentezlenir diyor arkadaşlar. Kesintisiz şurada göstereyim. Kesintisiz şuradan bahsediyor. Kalıp olan DNA bu. DNA zinciri. Peki diğer kalıp olan hangisi? 5 üssü 3 üssü yönde uzanan kalıp zinciri. Bu da diyor ki kesintisiz şekilde sentezlenemez. Dikkat. <clears throat> Bundaki parçalar oluyordu değil mi arkadaşlar? Ufak ufak parçalar vardı. Diyor ki replikasyon çatalı açıldıkça yeni zincir 5 üssünden 3 üssü yönüne doğru bakın. Diyor ki ben eninde sonunda böyle diyor sentezleyeceğim. Benim başka yolum yok diyor arkadaşlar. Dolayısıyla kesintili bir zincir meydana geliyor. Bunu da keşfeden Japon bilim insanı kendi adını veriyor tabii ki. Bu parçalara da Okazaki parçaları ya da fragmentleri adı veriliyor. Oluşan bu parçalarda bunu birleştiren kimdi? Fosfodiester bağlarıyla DNA ligaz enzimiydi. Ve arkadaşlar konuların sonunda var müfredatta Aziz Sancar'ın biyoloji bilimine katkısı diyor. Aziz Sancar biliyorsunuz Mardin'de ilk ortaokulu, lise işte okuyor. Daha sonra İstanbul Tıp Fakültesine girip bitiriyor. Sonra yurt dışına gidiyor arkadaşlar. Dallas'ta moleküler biyoloji programında fotoliyaz genini klonlamış. Yani bir çeşit geni klonluyor ve bakterilerde çoğaltmıştır. Bu genin kodladığı enzimin UV ışınları ile hasarlanan DNA'nın onarımını yaptığını keşfetmiştir. Yani bu enzim arkadaşlar DNA'nın hasarını onarıyor. Bu buluş yüksek lisans ve doktora derecelerini almasını sağlamıştır diyor 77'de. Tabi çalışmaları devam etmiş. DNA onarımı, hücre dizilimi, kanser tedavisi ve biyolojik saat üzerinde çalışmalarını sürdürmüş ve 415 bilimsel makale, 33 kitap yayınlamış. Sancar, kanser tedavisinde sirkadiyen saat kullanımıyla ödüller almıştır 2001'de. Ve Sancar, DNA'nın onarılması ile ilgili yaptığı çalışmalardan dolayı 2015 yılında Nobel Kimya Ödülü'ne layık görülmüştür. Ve diğer iki bilim insanıyla beraber arkadaşlar bu ödülü almıştır.
Ve arkadaşlar genetik şifre ve protein sentezinden devam ediyoruz. Haberleşmeye yarayan işaretler bütününe şifre denir demiş arkadaşlar. Şimdi bizim hücrelerimizde bilgiyi taşıyan değil mi DNA'ydı. Peki bunda bilgi nasıl taşınıyor? Biz de nasıl arkadaşlar yazıyla anlaşıyorsak DNA'nın üzerinde de bazı yazılar var diyelim aslında, harfler var ve o şekilde bilgiyi taşıyor. Hücre içerisinde yaşamsal faaliyetlerin devamlılığını ve düzenini sağlayan genlerde bulunan şifrelere genetik şifre ya da genetik kod adı veriliyor arkadaşlar. DNA'da bulunan 4 çeşit nükleotit, bunları biliyorsunuz, farklı şekillerde dizilerek 20 çeşit amino asidi kodlayan genetik şifreleri meydana getirir demiş. DNA sayesinde DNA'daki şifreye göre bizim proteinimiz sentezleniyordu. Ve proteinler de arkadaşlar monomeri amino asitlerdi. Peki amino asitler neye göre yan yana gelecek? Neye göre dizilecek? İşte DNA'nın üzerindeki bu nükleotidlerin dizilimine göre. Yani yazıya göre arkadaşlar. Yani orada ne yazıyorsa ona göre o amino asit gelecek. Ve ne demiş? Bu 4 çeşit nükleotit üçlü kombinasyonlar ile meydana gelir diye şifre bu şekilde meydana geliyor arkadaşlar. Yani bu nedenle 4 çeşit nükleotit var. Üçlü üçlü diziliyor. Yani 64 çeşit şifre oluşuyor arkadaşlar. Bu 64 çeşit şifre benim bu 20 çeşit amino asidimi ne yapacak? Şifreleyecek. Hangisi hangisinin yanına gelecek? Ya da kaç tane gelecek bunu belirleyecek. Peki neden üçlü üçlü? Çünkü arkadaşlar eğer şöyle kenara bir yazayım. Eğer birli olsaydı, tek şekilde dizilseydi elimde zaten 4 tane nükleotit var. Ne olurdu? 4 üzeri 1'den 4 tane, 4 çeşit şifre. Ama elimde 20 tane, 20 çeşit amino asit var. Dolayısıyla ne olacak arkadaşlar? Bunu şifreleyemezdi. 2 tane olsaydı eğer yine 4 üzeri 2'den 16 çeşit, yine 20 çeşit amino asidi yine eksik kalıyor arkadaşlar. O yüzden üçlü şekilde diziliyor. Ve ne demiş arkadaşlar? DNA'daki üçlü nükleotitlere de kodon veya işte atıyorum mRNA'daki üçlü nükleotitlere de kodon deniliyor. Şimdi ama DNA'daki arkadaşlar nükleotitler belliydi. Adenin, guanin, sitozin, timindi. Dolayısıyla 4 üzeri 3'ten 64 çeşit kodon dedik.
Aynı mRNA'da da arkadaşlar ama bu sefer dikkat, adenin, guanin, sitozin, urasil var arkadaşlar. Ama yine de bunlar üçlü dizildiği için bunlarda da 64 çeşit kodon vardır diyoruz. Ve ne demiş arkadaşlar? mRNA'daki kodon çeşitleri için 3 çeşit kodon amino asit kodlamaz diyor arkadaşlar. Şimdi mRNA'daki kodon çeşidi 64'tü. Ama 3 tanesi ne yapıyormuş? 3 çeşidi amino asidi kodlamıyormuş. Bu kodonlara durdurucu ya da sonlandırıcı kodon denir. Ya da arkadaşlar bazen stop kodonu diye de duyarsınız. Bu kodonlar protein sentezini sonlandıran sinyallerdir demiş. Yani ne yapıyormuş arkadaşlar? O olduğunda, o kodon olduğunda, geldiğinde o artık protein sentezinin bittiğini anlaması gerekiyormuş. Artık o yapıların söyleyeceğiz onları da. Dolayısıyla mRNA için toplamda diyor arkadaşlar 64 kodon çeşidi bulunuyor. Üstte de söylemiştik. Ama diyor ki bunun diyor 61 kodon çeşidi ise 20 farklı amino asidi şifrelemek için kullanılır. Yani 3 tanesi amino asit şifrelemediği için, 3 çeşidi pardon, amino asit şifrelemediği için ne olacak? 61 çeşidi arkadaşlar amino asit şifreleyebilir. Şimdi şöyle bir şey yazdım arkadaşlar ama yani buradaki şeyleri tabii ki amino asit, 20 tane amino asidi bilmek zorunda değilsiniz. Hangi şifre, hangi amino asidi sentezler bilmek zorunda değilsiniz. Sizin bilmek zorunda olduğunuz arkadaşlar var. O da şu AUG başlangıç kodonu arkadaşlar. O da şöyle yapayım. Metiyonin zaten yazacağım. Metiyonin amino asidini şifreliyor. Bir de arkadaşlar 3 tane, ikisi burada, bir tanesi burada, 3 tane de stop kodonu yani durdurucu kodon var. Peki bunlar bir amino asit sentezliyor mu? Tabii ki hayır. Ama diğerlerine bakın arkadaşlar. Hep görüyorsunuz amino asit sentezliyorlar. Burada da yazdım. Başlangıç kodonu AUG. Bunu bilin arkadaşlar. Başlangıç bir tanesini bileceksiniz. O da metiyonin amino asidini şifreliyor.
Durdurucu kodonlar ise arkadaşlar, bunları da bileceksiniz. UAA, UAG ve UGA. Bunlar ama arkadaşlar bir amino asit şifrelemiyorlar, sadece durduruyorlar. Yani bir amino asidi ifade etmiyorlar. Şimdi 64 çeşit de arkadaşlar, tekrar ediyorum. Bunun bir tanesi başlangıç kodonuydu. 3 tanesi durdurucu kodon ve bu 3 tanesi arkadaşlar amino asit şifrelemiyordu. O yüzden 61 çeşidi amino asit şifreleyebilir diye söylüyorduk. Şimdi şurada baktığımızda bir de dikkat ederseniz şu üstte de lösin, şu iki tanesi de ne yapıyor? Aynı amino asidi şifreleyebiliyor. Hatta arkadaşlar şuradakiler de lösini. Bakın, demek ki bir amino asit çeşidi farklı farklı şifrelerle ne yapılabiliyormuş? Sentezlenebiliyormuş. Sentezlenebiliyormuş demeyelim aslında. Farklı farklı diyelim kodonlarla şifrelenebiliyormuş. Daha doğru bir terim oldu. O yüzden şuna bir dikkat edin arkadaşlar. İleride de söyleyeceğim zaten. Ve ne diyor? Bir kodon bir amino asidi şifreler demiş. Mesela arkadaşlar ne olsun mesela? Burada da örnek verdim aslında. Bazı amino asitlerin ise birden fazla kodonu var. Şimdi buna geleceğiz. Ama bilin, bir kodon 3 nükleotitten oluşuyor ve bir tane amino asit şifreliyor. Ve demiş ki bazı amino asitlerin ise birden fazla kodonu vardır. Mesela serin amino asidini 6 farklı kodon tarafından şifrelenebiliyormuş. Yani bakın arkadaşlar, bunlar tarafından şifrelenebiliyor. Yani şuraya baktığımda şöyle bakalım. Serin burada da var, şurada da var arkadaşlar. Ama mesela ileride hep söyleyeceğim. Serin şunlarla ne yapılıyormuş? Şifrelenebiliyormuş. Ama AGU gidip de ben biraz da lösin, işte lösin bunlarla sentezleniyor. Ben biraz da lösin şifreleyeyim diyemiyor arkadaşlar. Bu sadece serin şifreleyebiliyor. Ama serin farklı farklı kodonlarla şifrelenebiliyor arkadaşlar.
Şimdi ne diyor bakalım notta da? Amino asitlerin birden fazla kodon tarafından şifrelenebilmesi canlıyı olası mutasyonlara karşı koruyan önemli bir mekanizmadır. Nasıl koruyor olabilir arkadaşlar? Mesela demiş ki DNA'daki bir mutasyon sonucu nükleotit değişmiş, DNA'daki genden sentezlenen mRNA'daki kodon. Şimdi diyor ki DNA'da bir mutasyon var. Sen bundan mRNA sentezleyeceksin. Ama orada bir mutasyon olduğu için şu yerine UCU yerine UCC olmuş mRNA. Dolayısıyla ne olacak arkadaşlar? Yine bakıyorum normalde aslında bambaşka bir amino asit de gelebilir. Bir harf değiştiği için, bir nükleotit değiştiği için. Ama böyle durumlarda bakın değişse bile yine serin amino asidi şifrelendiği için protein sentezi sırasında herhangi bir aksaklık ortaya çıkmayacaktır demiş. Yani bu ne yapıyor? Avantajlı bir durum aslında. Sonra arkadaşlar ne diyor? tRNA'daki üçlü nükleotit demiş. Şimdi biz neyi gördük? DNA'daki üçlü nükleotitler ve mRNA'daki üçlü nükleotitler dedik. Bir de tRNA'daki üçlü nükleotitler var. Onu da biz antikodon diyoruz arkadaşlar. tRNA'nın görevi, önceden de söylemiştik, sitoplazmadaki amino asitleri ribozoma taşımaktır demiş. Taşıyıcı RNA'ydı zaten. Fakat mRNA'nın 3 çeşit kodonu amino asit şifrelemediğinden toplamda 61 antikodon çeşidi bulunur. Çünkü 3'ü diyor ki mRNA, ben diyor amino asiti o 3 tanesini kodonumu diyor amino asit şifrelemiyor diyor. tRNA'da diyecek ki sen şifrelemiyorsan ben de o zaman amino asit getirmiyorum diyor. Dolayısıyla en fazla 61 çeşit antikodon bulunuyor. Yalnız arkadaşlar şunu da söylemekte fayda var. Biz bunu böyle söylüyoruz. Hatta şey diyoruz, adenin, guanin, sitozin, urasil, tRNA da RNA olduğu için onda da bu şekilde 4 tane nükleotit, 4 çeşit nükleotit var. Şimdi 61 dedik ama arkadaşlar gerçekte akademik kaynaklarda aslında bu yaklaşık olarak 45 çeşit.